Genel izleyici için uygundur.
Evet, herkese merhaba. Öncelikle ben Doktor Canberk Gül. Bugün sizlere kısaca bel fıtığı ile ilgili bazı işinize yarayacağını düşündüğüm bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle bel bölgesi anatomik olarak vücudun ağırlığını en çok taşıyan bölgedir ve de her bölgemizin ağrımasının bir sebebi vardır. Bel bölgemizin de ağrımasının en sık nedenleri ağır taşımak ve ani yüklerde bulunmaktır. Yani aslında en çok zararı biz kendimize kendimiz veriyoruz. Örneğin şu vücudumuzun dik postürünü hiçbir zaman bozmamaya özen göstermeliyiz bel ağrımızın olmaması için. Çünkü öne doğru eğildiğimizde inanılmaz bele yük binebilmekte. Şimdi hangi durumlarda bel fıtığında ameliyat olunmalı, bu konudan size kısaca bahsetmek istiyorum. Kılavuzlara göre bel fıtığında acil ameliyat nedenleri iki tanedir. Bunlardan birincisi düşük ayak. Ne demeye çalışıyorum? Yani topuk ve parmak ucu ben hastalarıma yürümelerini öneririm sabah ve akşam 10 ya da 15 saniye. Eğer düşüyorsa kendinden ama ağrıdan dolayı değil. Yani şunu ayak bileği gibi düşünün. Kendinize çektiğinizde serçe parmağımla bile itebiliriz. Yani hissetmez hasta. Diğeri de idrar veya büyük tuvalet kaçırma. Bu iki durum varsa hızlı bir şekilde 3 gün içinde dünya bunu diyor. Ameliyat olmanızı tavsiye ederim. Çünkü sinirler oksijensizliğe ne yazık ki dayanıksız ve de kendilerinde ne yazık ki yenileyemiyorlar. Rejenerasyon kabiliyetleri oldukça zayıf. Ne kadar hızlı ameliyat olursanız o kadar ameliyat sonrası bulgularınız hızlı düzelebilir. Bunun haricinde sizin MR'ınızda patlamış bel fıtığınızın olması, çok büyük fıtıklarınızın olması, çok şiddetli ağrılarınızın olması ya da uyuşukluğunuzun olması acil ameliyat nedenleri değildir. Yani MR'ı kötüyse ameliyat edelim, MR'ı iyiyse o zaman işte fizik tedavi alalım ya da ilaç verelim gibi düşünülüyor. Aslında öyle olmuyor çünkü sizin bulgularınız önemlidir. Örneğin dünyada yapılan çalışmalarda da normal kişilerde bel fıtığı saptanma oranı oldukça yüksek. Yapılan bir çalışmada 100 kişi, hiç bel ağrısı olmayan kişi de MR'larını çekiyorlar ve de 47'sinde bel fıtığı saptanıyor, 8'inde patlamış bel fıtığı olduğu görülüyor. Ama bu hastanın herhangi bir şikayeti yok. Hastalık yoktur, hasta vardır. Her hasta özeldir ve de hastaya yönelik tedavi uygulanması önemlidir. Size son olarak tavsiyelerim, eğer size ameliyat önerildiyse ve de birçok tedavi yöntemi denediyseniz girişimde enjeksiyon tedavi yöntemlerini denemenizi tavsiye ederim. Herkese huzurlu, mutlu, sağlıklı günler dilerim.